Olarak yayın çektim. Oğlum bıçak.
Oğlum bıçak takılmıyor oyunda.
Ben bu bir dakika takmayın ama. Ben Reddit'te bir tane video izledim abi. Herif orada böyle
Spike yerleştirildi.
Bir saniye adam buraya.
Adam öldü koyayım.
Tukan geliyor, Tukan geliyor. Dur bakalım bir hoş geldin diyelim.
Ver lan bilgisayar.
Dur bakalım bir hoş geldin diyelim.
Böyle ölmem abiler. Füze atın.
Emredersiniz komutanım. Adam öldü koyayım.
O double shot gitti.
Oy.
One tap, one tap.
Can basabilirim sana Berk. Gel gel.
Çıktı gitti.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bir tane A short var.
Bir düşman
Diğeri de orada, diğeri de A short'ta.
Ben bu bir dakika takmayın ama. Ben Reddit'te bir tane video izledim abi. Herif orada böyle 5 tane kill alıyordu. Aa.
Savaş demek.
Abi çok zevkliydi o bazukanın elinden. Abi yapmazsam olmazdı ya. Yemin ediyorum istedim.
Bence de yani 150 vursa iyi olur. Her yerden 150 vursa çok iyi abi.
Çok vurdum. Bu sefer arkayı kapayacağım ya.
Ananı.
Duvarın orada. Onur canım gelince.
Tamam.
Hadi pushla.
Kafadan. Bunu.
Şurası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
HS'ydi o.
Ultim hazır.
Ay.
Bugün çok parça Spike yerleştirildi.
Klip alınır bu.
Ben A oynamıyorum.
Bir saniye, adam buraya çıktı.
Çaktım.
Duydum kanka seni, yanlış anlamazsan.
B solun yok kanka, oyna.
Tamam.
Bomba dostum yolda.
Nerede? Yakın yakın yakın, sit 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 yakın. Cypher burada.
Kafadan.
Sağda sağda sağda.
Hazır mıyız?
Diğeri nerede?
Bir düşman kaldı.
Helal.
İşte sağ tarafa bakmayacaksın zaten. Sen karşıya bakacaksın. Bak böyle bak. Bak. Oo. <laughs> Aynen böyle kardeşim.
Kal orada. Mesaj verildi. Bir düşman kaldı.
Flash atıyorum. Helal be.
Bir kılıçtım bu.
Çok iyi abi. Eyvallah.
Eğlenme çanta yolda. Spike yerleştirildi.
Çok iyi.
Çok güzel. Geliyor bir de.
Penta. Ay.
Çanta yolda.
Tuğkan geliyor, Tuğkan geliyor.
Abime bıçak atma.
Aa, yardım edin.
Hadi bakayım.
Buldum Tuğkan'ı. <laughs> İnanılmaz. Elimize verdiler.
Kazandık lan, kazandık mı? Kazandık mı? Kazandık mı?
Saldınız değil mi lan adi adam?
Abi olarak geri çektim. Oğlum bıçak takılmıyor oyunda.
Oğlum ikisi de bıçak.
Bombayı çözüyorlar, bombayı çözüyorlar, bombayı çözüyorlar.
Hadi be.
Ya oyun.
Buradan Tuğkan geliyor. Tuğkan Gönültaş yardırarak koşuyor oradan. Nasıl hareketi o?
O double shot gitti. Double shot gitti. Bir tane daha var burada. Hayır hayır, sal beni. Sağ tarafta büyük ihtimal.
Aldın aldın aldın. Güven kendine. Karşıda bak. Sol altında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel. Al onu da.
Ago. Aldı.
Atlama lütfen.
Aldı aldı aldı.
Aldı aldı.
Tek tabanca.
Çok güzel. Helal. Helal.
Kalkarız. Şimdi. Ağzım yüzüm sikti. Lan lan oğlum lan Ferit'e lan.
Lan oğlum lan.
Kanka var mı revive?
Kanka var var geliyorum. Hop.
Garaj girebilir bu arada. Garaj girebilir.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
O da burada.
Hey hey.
Sen bana niye Ferit yazdın lan? Mito?
Nereden?
Sen bana Ferit yazdın. Oğlum benim eklediğim Mito sen değil misin?
Nerede?
<laughs> Benim Mito'yu ekledi.
Hayır.
Kim bu ya? Bana Ferit yazdı.
Sen de zaten ekliyor.
<laughs> Dur nerede bu ya?
Beni silme. Kanka şey benim neydi tagim? EUE.
Efendim.
Abi sen şuraya bak, şuraya bak.
Yuvandan çıkın gidin.
Ihta mıyız? Ih.
Çanta yolda.
Bura bende ya, buradan geç.
Burada bir
Ne geldi lan bana?
Dalga veririm bir de.
Geliyor geliyor Berk geliyor.
Koydum cross'u kanka. Ama
Geldiler, Heaven geldi, Heaven geldi aynen.
Döndüm ben de vur.
Ulti dedim, ulti dedim.
Heaven'a ulti var mı?
Cesedim aşağı düştü lan.
Sağ aldım.
Aa sen niye öyle bir şey yaptın ki güzel kardeşim?
Yalancı. Ultini aç. Sen oldun yalancı. Oy oy. Ninja ninja. Çok iyi lan. Çok iyi oynadı.
Yük kalmadı ki.
Silah nerede?
Savunucular
Sağır oldum. Oğlum oradan çok iyi kaçtı lan.
Son
110 vurdum. 110 vurdum.
Çok iyi yaptın.
Sen de kanka.
Görüş sağlıyorum.
Çok iyi.
Görüş sağladım bu arada, fark ettiniz mi?
Görüş sağ.
Sen de kanka.
Görüş sağ.
Bir düşman kaldı.
Eksi
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
bir ona bir ona.
Nerede lan Guardian vardı.
TP'ye giriyorum. Uğur arkanda.
Bir tane de sen al.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bir tane yok. Helal.
Bir düşman kaldı.
Long yeri. Tam gösterme, safe oyna.
Duru.
Tukan abi yavaş işte.
Hadi hadi.
Tukan abi bir tane soluna de. Aha o da var. O.
Mid mid ha mid orada solda.
Oha. Bravo be. Bıçağım var hala. Refreshleniyor.
İkisini atıyor.
Yavaş yavaş. Shift'le shift'le shift'le.
Hadi bakayım.
İnanılmaz attığım var ya, kafasına girdi bıçak. Ref. Flick shot.
Kör oldum, kör oldum. Şeyde Heaven. Heaven'da geldi geldi Cem geldi. Helal.
Kanka bir sızmışım. Bir sızmışım. A tek altında adam. Gelseniz A'ya.
A'ya dönün bence. Sudan A'ya dönün sudan.
Beyler Keko'yu bıçaklıyorum.
Helal. Girin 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 A'ya. GG.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes nerede oğlum
Atarsanız var ya Allah razı olsun Rogo.
Lan yanlış kişi aldım.
Yat aşağı panki.
Rogo aptal mısın?
Oyuna bak.
Sikerim seni şimdi.
Al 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 al. Al al Uğur.
Al Uğur. Hayır hayır al lan
al. Al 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 Uğur. Uğur. <laughs> Uğur al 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 al.
Ferit al al Ferit Ferit al. Ferit gel gel. Kanka gel al gel al. <laughs> Ferit gel al kanka.
Oğlum versene silahı hop.